Evet, dersimize başlayalım. 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz matematik online dersine hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Şeyda Şahin. Bugün sizlerle 4. ünitemiz olan temel geometrik kavramları işleyerek başlayacağız. Bu konuya daha önce giriş yapmış olabilirsiniz. Ancak ben konuyu baştan almak istedim. Bir bütünlük olsun, kaçıranlar olabilir. Konuyu önceden işlediyseniz, işlediğiniz kısımlar var biliyorum zaten. Onlar için tekrar olur. İşlenmeyen kısımlar için de tekrar öğrenmiş olacaksınız. Şimdi dersimiz canlı bir ders olduğu için ve 20 dakikalık da bir süresi olduğu için not almanız çok mümkün olmayacaktır. Ancak derslerimizin tekrarları var. Tekrarlarını izlerken not alma imkanınız olacak. Dördüncü ünitemiz temel geometrik kavramlar. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Canlı ders olduğu için teknolojiyle alakalı bazı aksaklıklar olabilir. Belki olabilir. Onları da maruz görmenizi istiyorum. Biz temel geometrik kavramlara başlarken öncelikle doğru, doğru parçası ve ışını tanıyarak başlamalıyız. Nedir doğru? İki yönde sonsuza giden düz çizgidir. Bakın, sonsuza giden düz çizgidir. Biz bunun sonsuza gittiğini hangi işaretlerden anlıyoruz? Doğrumuzun her iki tarafına da koyduğumuz ok işaretlerinden anlıyoruz. Doğrunun iki yönden sonsuza uzandığını göstermek için uçlarına ok işaretleri koyarız. Çok iyi biliyorsunuz, şöyle düz bir çizgi çektiğimizde uçlarına da ok işaretleri koyduğumuzda bir doğru çizmiş oluyoruz. Peki doğruyu nasıl isimlendiririz? Doğruyu küçük bir harfle veya üzerindeki iki nokta ile isimlendiririz. Eğer küçük bir harf kullanacaksanız tek bir harf yeterli. Ama büyük harf kullanacaksanız mutlaka iki tane harf kullanmanız gerekir. Örneğimizi inceleyelim. Burada bir doğru çizmişim. Bakın K harfiyle de isimlendirmişim. Küçük K. Dolayısıyla okunuşu K doğrusu şeklinde okunur. Sembolle gösterimi ise sadece yazdığınız küçük harfi yazarsınız. K. Hemen sağ taraftaki doğruma bakıyorum. Burada bir doğru çizmişim. Doğrunun üzerinde iki tane nokta belirliyorum ama herhangi bir yerde fark etmez. Ve bu iki noktaya herhangi bir harf veriyorsunuz. Klasik genelde A ve B'yi kullanırız. Noktalar büyük harfle isimlendirildiği için büyük A ve büyük B harflerini kullanacağım. Bu doğrumun okunuşu nedir? A, B doğrusu şeklinde de okuyabilirsiniz. B'den başlayacaksanız B, A doğrusu şeklinde de okuyabilirsiniz. Seçim sizin. Peki sembolle gösterimi nasıldır? Tam 4 tane sembol gösterimimiz var. Bunlardan biri. Sadece harfleri yazıyorsunuz. A, B. Doğrunuza hangi büyük harfleri verdiyseniz sadece onları yazıyorsunuz. Soldan sağa okumak zorunda değilsiniz. Sağdan sola doğru okuduğunuzu düşünürseniz B, A.
Sadece harfleri yazmak yerine isterseniz harfleri yazdıktan sonra, örneğin AB yazdıktan sonra üzerine bir doğru işareti yazabilirsiniz. Ya da BA yazdıktan sonra üzerine bir doğru işareti çizebilirsiniz. Sembolleri bu şekilde gösteriyoruz. Şimdi bir de uygulamasını yapalım. Aşağıdaki doğruların okunuşlarını yazıp sembolle gösteririz. Bu sefer de mavi kalemimizi alalım. Düz bir doğru çizmişim ve küçük N harfi vermişim. Okunuşu N doğrusu şeklinde. Sembolle gösterirken eğer küçük harf kullandıysanız sadece o küçük harfi yazıyorsunuz. Sağ taraftaki örneğimizde ise yine bir doğru çizip üzerine herhangi bir yerinde iki tane nokta belirledim ve C ve D isimlerini verdim. Okunuşu ister CD doğrusu diye okursunuz, isterseniz DC doğrusu diye okursunuz. Sembolle gösterimine geldiğimizde biraz önce söylemiştik. Tam 4 tane sembolle gösterimimiz var. Harfleri normal yazıyoruz. CD ya da DC diye ya da harflerini yazdıktan sonra üzerlerine doğru işareti çekiyoruz. Gayet basit. Tekrar ediyorum. Eğer küçük harf kullandıysak sadece o küçük harfi yazarız ve N doğrusu diye okuruz. Eğer büyük harf kullandıysak CD doğrusu diye okuruz ve büyük harflerin ikisini de yazmak zorundayız. Peki doğrunun üzerine sadece iki nokta mı olur? Hayır. İkiden fazla nokta olabilir. Pek çok nokta olabilir. Bu örneğimizde olduğu gibi. Bir doğrunun üzerinde ikiden fazla nokta var ise, mesela bu örneğimizde 3 tane nokta var. Bu noktalardan sadece ikisini kullanarak isimlendirme yapabiliriz. Bakın hem K noktası, hem L noktası, hem de M noktası mevcut. Biz bu üç tane noktadan istediğimiz iki tanesini seçerek isimlendirme yapabiliyoruz. Örneğin KL doğrusu diyebiliriz. Rengimizi değiştirelim. Ya da L ve M noktalarını seçip LM doğrusu diyebiliriz. Ya da K ve M noktalarını seçip KM doğrusu diye isimlendirebiliriz. Aşağıdaki doğruyu farklı şekillerde isimlendirip sembolle gösteririz. Bakın ne 2 ne 3. 3'ten daha da fazla 4 tane nokta verilmiş. İstediğiniz harfleri kullanabilirsiniz. Siz de mesela evinizde aile fertlerinizin isimlerinin baş harflerini kullanarak bir doğru çizip onların isimlendirmesini yapabilirsiniz. Örneğin ne diyelim işte biz AB doğrusu diyelim.
Kalemimi değiştireyim. Örneğin BD doğrusu diyeyim. Buradan B'yi, buradan D'yi alabilirsiniz. Herhangi bir sıra söz konusu değildir. Örneğin ne diyelim? AC doğrusu diyelim. 3 tane yazmamız yeterli. Bu tahtanın gelip gitmesiyle alakalı bir yardım isteyelim. Bizim sürekli gelip gidiyor ama tahtamız. Yani böyle birer saniye aralıklarla devam ediyorum ama ben. Yani 3-4 defa oldu.
Hocam bundan sonra inşallah gitmez.
Tamam. Tamam. Teşekkürler.
Siz hocam durduğunda bir 5 saniye durun, sesiniz gitmeye devam eder.
Aynen. Tamam. Teşekkür ediyoruz yardımlarınız için. Peki. Soru 3 ve soru 4 önemlidir. Evet. Doğru yanlış sorularında çıkabilir soru 3 ve soru 4. Bir tane nokta verilmiş. Aşağıda verilen A noktasından kaç tane doğru geçeceğini bulunuz. Bunu deneyerek bir bulalım. A noktasından bir tane doğru çiziyorum. Kalemimin rengini değiştiriyorum. Bir tane daha çizeyim. İstediğim yönde, istediğim tarafa fark etmez. Bir tane daha çizeyim. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Arkadaşlar, kaleminizin ucunu küçülterek buraya istediğiniz kadar doğru çizebilirsiniz. Bunun bir sınırı yok. O halde biz şuraya şöyle bir not yazalım. Diyelim ki bir noktadan sınırsız doğru geçer. Bir noktadan sınırsız doğru geçer. Testlerinizde bunlar doğru yanlış sorusu olarak karşınıza çıkacaktır. Geldim soru 4'e. Aşağıda verilen B ve C noktalarından birlikte geçen kaç doğru? Yani hem B'den geçecek hem C'den geçecek. Acaba kaç tane doğru geçer? Fikri olan var mı? Evet, mutlaka var. Önceden görenler de daha iyi biliyorlar. Bunlar 2 saniyelik öğretmenin dinlendirme molaları. Yoksa tahtayla alakası yok. Bir tane doğru geçirdim B ve C'den. Kırmızı kalemimle bir tane doğruyu geçirdim. Şimdi bir doğru daha geçireceğim.
Yine aynı doğru olmadı mı arkadaşlar? Yine aynı doğru oldu. Demek ki biz buna bir tane daha not yazalım. O notu da hadi şuraya sığdıralım. Tekrarlarını izlerken isterseniz siz de bu notları alabilirsiniz. İki noktadan yalnız bir doğru geçer. Bizim tahtamız böyle gözükmese de yazan tahtalarda. İki noktadan yalnız bir doğru geçer. Geçelim. Doğruyu anladık. Doğru neymiş? Tekrar edelim. Sonsuza kadar uzuyor. Sonsuza kadar uzadığını nereden anlıyoruz? İki ucundaki oklardan anlıyoruz. İsimlendirmeyi de öğrendik. Şimdi sıra doğru parçasına geldi. Doğru parçası. Bakın adından da anlayacağımız gibi doğrudan böyle makasla kesmişsiniz. Şöyle doğrunuz var. Makasla kesmişsiniz gibi bir parça elde etmişsiniz. Doğrunun, siz de görün istiyorum tanımını, o yüzden bekliyorum. Doğrunun iki ucu sınırlı. Burada sınırlı kelimesi çok önemli. Parçasıdır. Doğrunun iki ucu da sınırlı. Hani doğru neydi? Sonsuza kadar gidiyordu ya. Burada sonsuza kadar gitmiyor. Kesildiği yerde kalıyor. İki ucu da sınırlı. Doğru parçasının her iki ucu da sınırlı olduğundan ok işareti koymayız doğru parçasında. Doğru parçasını uç noktaları ile isimlendiririz. Nasıl ki doğruyu iki tane büyük harfle isimlendirebiliyorduk. Aynı şekilde doğru parçasında öyle. Bakın burada önceden bir doğru varmış. Bu doğruyu ben şuradan ve şuradan kesmişim. Parçalamışım. Kestiğim yerleri sileyim hemen. Hop, burası gitmiş. Diğer tarafta gitmiş. Sadece elimde ufak bir doğru parçası kalmış. Doğru parçasının bu ucu sınırlı A. Bu ucu da sınırlı B. A ve B'ler keyfi tamamen. Soru yazanın verdiği harfler. İstediğiniz harfi kullanabilirsiniz. İki ucu da sınırlı olduğu için noktalar koymuş. Okunuşuna bakalım. AB doğru parçası şeklinde okuyorum. BA doğru parçası şeklinde de okuyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sembolle gösterimine gelince bakın burada sembolle gösterim önemli. Şu kısmı bir temizleyelim. Sembolle gösterim önemli. Oraya vurgu yapmak istiyorum. Dedik ki doğru parçasının uçları iki ucu da sınırlı dedik. Sınırlı olduğunu anlatmak amacıyla hem A'nın hem de B'nin olduğu yere köşeli parantezler yazılır. Bakın A ve B doğru parçası dediysem iki ucu da sınırlı olduğu için iki ucunda olduğu tarafa ne yapıyorum? Köşeli parantez yapıyorum. AB doğru parçası diye okuyorsam BA diye de okuyabilirdim. BA diye de yazdım. Yine köşeli parantezler koydum. Köşeli parantez kullanmak istemeyenler ne yapıyorlar? AB yine yazıp üzerine bir doğru parçası, yani bir çizgi çekiyorlar. BA yazıp üzerine bir çizgi çekiyorlar. Daha çok köşeli parantez şeklinde kullanımını göreceksiniz.
Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki doğru parçasının okunuşunu yazıp sembolle gösteririz. Çok kolay. Okunuşundan bir tanesini seçelim. Çünkü CD diye de okunur, DC diye de okunur. CD doğru parçası diye okuyorum. Yazılışına geldiğimde de DC ya da CD fark etmez şeklinde sembolize ediyorum. Doğru parçası bu şekilde. Evet, son öğreneceğim şey ışın. Işını doğru parçasından ayıran şey nedir? Tanımını okuyalım. Doğrunun bir ucu sınırlı parçasıdır. Doğru parçasının iki ucu sınırlıydı ama ışının bir ucu sınırlı, bir ucu sonsuza kadar gidebiliyor. Işının sadece bir yönden sonsuza uzadığını göstermek için sonsuza giden uca ok işareti koyarız. Aynen doğruda olduğu gibi sonsuza giden tarafa ok işareti koyarız. Mesela şurada gösterelim bir tane. Bir ucu sınırlı, bir ucu sınırsız sonsuza gittiği için ok işareti koyuyoruz. Yine harflerle isimlendiriyoruz. Örneğin buraya K harfi dediysem diğerine de alfabemizin, güzel alfabemizin herhangi bir harfini seçebilirsiniz. K, L ışını. Örneğimizi inceleyelim. Işın bir noktası sınırlı, diğeri sonsuza doğru gidiyor. A ve B ışını çizmişim. Okunuşu A, B ışını. Şimdi sembolle gösterimine dikkat edeceğim. Sembolle gösterirken sadece sınırlı olan tarafa köşeli parantez koyacağım. Bu örneğinde sınırlı olan tarafta hangi harf var? A harfi. O halde A'nın olduğu yere köşeli parantez koymuşum, gördünüz mü? Sadece A'nın olduğu yere. B'nin olduğu yer sonsuza doğru gittiği için, yani ucunda ok olduğu için B'nin olduğu yere herhangi bir işaret koymuyoruz. Doğruda olduğu gibi boş kalıyor. Ya da arzu ederseniz A, B harflerini yazarsınız. Üzerine sadece ışın işaretini çekersiniz. Yine aynı şekilde yani AB diye de gösterilebilir, BA diye de gösterilebilir. Burada önemli olan nokta şu. Sınırlı olan noktadan okumaya başlıyorum. Bakın burada sınırlı olan noktada hangi harfim var? B. B'den A'ya gidiyormuş gibi düşünün. O yüzden BA ışını diyorum. Çünkü sınırlı yerde, sınırlı olan noktada B harfim var. Ve sembolize ederken de BA yazdıktan sonra noktanın olduğu, okun olmadığı tarafa köşeli parantez koyuyoruz. Okun olduğu A harfinin bulunduğu tarafa ise herhangi bir parantez, herhangi bir işaret koymuyoruz. Altıncı sorumuzu değerlendirelim. Şöyle kalemimizin rengini değiştirerek AB demiş ama ben burada AB'yi kullanmak istemiyorum. Harfleri değiştirelim. Buraya E harfi diyelim. Buraya da F harfi diyelim. E ve F olsun. Artık AB'ler yeterli. Onları kullanmayalım. Okunuşunu Gelsin tahtamız, evet. EF ışını diyeceğiz. EF ışını şeklinde okuyacağız. Sembolle gösterirken EF'yi şuraya yazayım. Köşeli parantezi vurgulamak için farklı bir kalem alıyorum. Nereye yazacağız köşeli parantezi? Önce sizden bir cevapları duyalım. Evet, E noktasının olduğu tarafa köşeli parantezi yazacağız. Bir tane sembolle göstermem yeterli. Sizce buradaki C ve D'nin olduğu yerde bu ışında CD ışını mı yazacağım? Şöyle size göstereyim. Sizce böyle mi isimlendireceğim yoksa DC ışını mı diyeceğim? Hangisi? Soruyorum. Evet, gelsin cevaplar. Şu an cevaplarınıza bakamıyorum. Belki yazıyorsunuzdur. Sınırlı olan yerden başlıyorum. Yani hangisinden başlıyorum? DC ışını yazacağım. D'den başlıyorum. Sembolize ederken de şöyle gösterelim. DC diyelim. Farklı renk bir kalemle köşeli parantezin D tarafında olacağını gösterelim. Işın bu şekilde. Evet. Tahtamız gelsin, devam edelim. Doğru, doğru parçası ve ışını tanımış olduk. İki doğrunun, siz görün tahtayı, o yüzden bekliyorum. İki doğrunun birbirine göre durumları. Aynı düzlemde bulunan iki doğru ya paraleldir, önemli, altını çiziyorum, ya kesişir, iki etti bakın, ya da çakışıktır. Tam üç tane durumumuz var. Ya paraleldir, ya kesişir ya da çakışır. Paralel nasıl oluyor, nasıl kesişiyorlar ve nasıl çakışık oluyorlar? Şimdi onları inceleyelim. Paralel doğrular. Ortak noktası olmayan, yani hiçbir noktada birbirine değmeyen doğrulara paralel doğru diyoruz. Tekrar ediyorum, hiçbir noktada birbirine değmeyecekler. Siz doğruları ne kadar uzatırsanız uzatın ki doğrular sonsuza kadar gidebiliyor. Asla birbirine değmeyecek ve aralarındaki mesafeyi her zaman koruyacaklar. Ancak bu şartlar geçerli olduğunda biz bu doğrulara paralel doğrular diyebiliyoruz. Onun da altını çiziyorum. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık her zaman eşittir. Yine doğru yanlış sorularında karşınıza gelebilecek bir cümledir. Her zaman birbirine eşittir. Birazdan aşağıdaki uygulamada göstereceğim. Peki paralellik hangi sembolle gösteriliyor? Bakın böyle yan yana iki tane çizgi. Bu bizim paralellik sembolümüz.
Paralellik sembolümüz. İki tane, hani slash slash diyorsunuz, iki tane yan yana çizgi. Bakın burada da var. Eğer bize bakın şöyle bir ifadeyi gördüysem, altını çizdiğim ifadeyi gördüysem bunun okunuşu nedir, anlamı nedir? D doğrusu M doğrusuna paraleldir. D doğrusu M doğrusuna paraleldir. Örnekte inceleyelim. Daha belirgin olsun diye renkli kalemle tekrar üzerinden geçiyorum. Bakın burada bir doğru var. İsimlerini vermişim A ve B. Diğerini de mavi renkle çizelim üstünden. Burada da bir doğru var. İsmi neymiş? CD doğrusu. Acaba bu iki doğru birbirine paralel midir? Bakıyorsunuz aralarındaki uzaklık eğer eşitse, her tarafta eşitse mutlaka birbirine paraleldir. Bakın burada aralarında 3 birim var. Burada da aralarında 3 birim var. Burada da aralarında 3 kare var. Burada da aralarında 3 kare var. Her zaman aralarındaki uzunluk birbirine eşit. Ve ben bunları uzattığım takdirde aynı doğrultuda uzayacağı için hiçbir zaman birbiriyle kesişmeyecektir. Yani birbirine değmeyecektir bu doğrular. Hiçbir zaman birbirine değmediği için ve aralarındaki mesafe hep her zaman aynı olduğu için biz AB ve CD doğrularına paralel doğrulardır diyebiliyoruz. Şurayı şöyle bir temizleyelim. Peki sembolle nasıl göstereceğim? Şu şekilde AB doğrusu paraleldir CD doğrusuna. Hemen sağ taraftaki örneğe bakalım. Doğrular her zaman öyle yatayda düz çizilecek diye bir kural yok. Bakın bu şekilde çap iki tane doğru çizilmiş. Harflerine isimlendirilmesine bakmanızı istiyorum. Birine küçük E doğrusu, birine de küçük F doğrusu demiştik ki böyle diyebiliyorduk ilk dersimizde. Dersimizin en başında öğrendik. Bunların arasındaki mesafe her zaman aynı olduğu için ve ben bu doğruları uzattığımda da hiçbir zaman kesişmediği için bu doğrular birbirine paraleldir diyorum ve şu sembolle gösteriyorum. E doğrusu paraleldir F doğrusuna sembolüyle göstermiş olduk. Evet. Şimdi burada uygulamamızı yapalım. Aşağıda verilen doğrulara paralel birer doğru çizip sembolle gösteririz. Şimdi bu sağ taraftaki doğruya paralel çizmek çok kolay. İstediğiniz kadar çizebilirsiniz hatta. İşte bir birim uzaklıkta bir tane çizebilirsiniz. Hadi E diyelim ona. Sonra kalemimizin rengini değiştirelim. Birazcık daha uzağına çizelim. Buradan çizelim. Hop. Bakayım. 1, 2, 3, 4 kare. Yani 4 birim uzaklıkta çizdim. Hadi ona da K diyelim. Bu doğruların hepsi birbirine paraleldir. Nasıl yazılır? D doğrusu siyahla çizilen doğru paraleldir benim kırmızıyla çizdiğim E doğrusuna. O da paraleldir benim maviyle çizdiğim K doğrusuna.
Ancak sol taraftaki örneğimize geldiğimizde birazcık daha dikkatlerimizi toplamamız gerekiyor. Rastgele bir çizim yapamam. Hani diyoruz ya göz kararı, göz kararıyla bir çizim yapamıyorum. Mutlaka doğrunun geçtiği noktalara dikkat etmem lazım. Bize örnek olan ve olarak verilen doğrunun hangi köşelerden geçtiğine bakıyorum. Bakın köşeleri belirledim. Gördünüz mü? Ve buradan kendime kural çıkarıyorum. Daha sonra silmek üzere. Bakın şu köşeden şu köşeye giderken iki birim aşağı gidip bir birim sola mı kaymış? Aynı şekilde iki birim aşağı gitmiş, bir birim sola kaymış. Demek ki ben de paralelini çizerken bu kurala uygun çizmem lazım. Örneğin kendime bir köşe belirleyeyim. Bu köşe olsun. Diğer köşeyi belirlerken ne yapmam lazım? İki birim aşağı inip bir birim sola gitmem lazım. Diğer köşe bu. İki birim aşağı gelip bir birim sola gitmem lazım. Diğer köşe bu. Köşeleri birleştirdiğim zaman paralel bir doğru çizmiş olacağım. Fazlalıklarımızı silelim şuradan. Evet. Bir de isimlerini verelim. Ne olsun bizimki de? Ş olsun. Şeyda'nın Ş'si olsun. Bir de H olsun. Yazalım. AB doğrusu paraleldir ŞH doğrusu. Paralel bir doğru çizmiş olduk. Tekrar ediyorum, önemlidir. Noktaları belirlemeniz gerekiyor. Size referans olarak verilen, yani buna göre paralel çizim denilen doğrunun iki aşağı bir sola gitmiş, iki aşağı bir sola gitmiş. Aynısını siz de burada uygulamak zorundasınız. İki aşağı bir sola gidip noktayı belirlediniz. Bu noktadan iki aşağı bir sola gidip noktayı belirlediniz. Daha sonra bu noktaları birleştirerek doğrunuzu çizdiniz. Evet. Dersimizi burada sonlandırıyoruz. Kaldığımız yerden bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tahtalarda ufak bir görüntü kaybı yaşadık ama önemli değil.